Denklem on iki ile devam ediyoruz arkadaşlar. Çok sevdiğim bir soru çeşididir. Hemen sorumuza bakalım. Her gün bir önceki günden on beş sayfa fazla kitap okuyan Defne, iki yüz altmış sayfalık bir kitabı beş günde okuduğuna göre birinci gün kaç sayfa kitap okumuştur arkadaşlar? Hemen bakalım. Benim bildiğim tek şey bir önceki günden hep on beş sayfa fazla kitap okuyor ve kitap iki yüz altmış sayfa beş günde bitiyor. Bu sorunun çözümü çok basit. Hemen bir, iki, üç, dört, beş. Gün sorularını böyle yapmayı seviyorum. Birinci gün kaç sayfa okudu? Hiçbir fikrim yok. O yüzden bilmediğim için K dedim. İkinci gün kaç sayfa okudu bilmiyorum ama ilk günden on beş sayfa fazla kitap okudu. E bu böyle devam eder. Üçüncü gün ilk günden otuz sayfa, ikinci günden de on beş sayfa fazla kitap okudu. Böyle devam ederse kırk beş ve beşinci gün ise arkadaşlar K artı altmış sayfa okuyarak bu kitabı bitirdi. E, K'ları bir bakalım, toplayalım. Kaç sayfa kitap okumuş burada? beş K sayfa kitap artı buradaki sayıları toplayacağım. Hemen şöyle yapayım. otuz ile üçü çarptım. doksan, altmış ile doksanı topladım. yüz elli eşittir iki yüz altmış mı? Hemen yüz elliyi kovduk. Git dedik buradan. beş K eşittir. iki yüz altmıştan yüz elliyi çıkaracağım. E, çıkarayım artık, uğraşmayayım arkadaşlar. yüz on mu? Şimdi eşitliğin her iki tarafını neye bölmeye geldi sıra? beşe bölmeye geldi. Bir sayıyı beşe bölmek nasıldı hatırlıyorsun pratik bilgilerden. Değil mi arkadaşım? Eğer hala bölemiyorsan o pratik bilgileri hala izlemediysen bırak, bırak ders çalışmayı, başa dön. Hiç önemli değil. Onları bilmeden soru güzel çözülmez. Bir sayıyı beşe bölmek, sıfırını kapat, iki ile çarp. Yani K eşittir yirmi iki arkadaşlar. Neymiş? İlk gün okuduğu sayfa sayısı yirmi iki. Bize neyi soruyor? İlk günü mü soruyordu? Birinci günü. Bana eğer üçüncü günü sorarsa arkadaşlar şurası yirmi iki. Soru değişir. Üçüncü günü sorarsa elli iki, otuzda yirmi ikiyi topladım elli iki. Beşinci günü sorsaydı seksen iki idi. Ya da şunu da diyebilir. İşte ilk günle ikinci gün arasındaki fark kaçtır? İkisinin toplamı kaçtır? Soru değişir. Sen K'yı bulduktan sonra soruyla ilgili her şeyi ama her şeyi bulursun. Hemen senin soruna bakalım arkadaşlar. Umarım zor ve güzel bir sorudur. Ve aynı sorudur. Hemen arkadaşlar sen de sorunu çöz. Doğru cevabı yorumlarına yazmayı, yani benim videomun yorumlarına yazmayı unutma. Takipte kal. Sıra sende on iki ile buluşalım.